Ne diyorsun ya? Bak bak salağa bak sen. Ne yapmaya çıktın? Lan. Kaldırayım mı? He? Çok mu şey oldun? Aha gitti. Karı gitti. Beli kilitlendi kesin. Tüh. Kesin gitti ya. Yemek de yapmamıştı şimdi. Ne yiyecek ya? Allah Allah. Dönerciyi mi arasam? Numarası da yok. İçek bari artık. Oy kesin bozuk içtik yani. Daha bir lan. Hu hu. Hayırdır ya. Derdin ne, sorun ne senin? Hayırdır yani. Gel buraya. Bak harbi gerizek. Belini kıracağım belini. Salak. Belini kıracağım. Ne diyorsun lan baby falan, hayırdır. Bebek diyor bize. Biz bebek miyiz? 35-40 yaşında adamız ya. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Telif yemeden gidelim. Ha. Emmi. Emmi Los Santos'a gidiyorum. Gel seni de bırakayım gel. Gel gel. Korkma ya. Biz dostuz bak. Biz kardeşiz. Ya bak niye kaçtın ama? Ama ben sana iyilik de yaramıyor insanlara ya. Vallahi iyilik yarar. Bak bak hareketlere bak bak. Dayı yol ver de geçek birader. Hadi ben gidiyorum ya, bırak. Los Santos'un bile çivisi çıkmış ya. Çekil lan şuradan, karnaya basma. Lan! Böyle bir kaza görülmedi. Bak kime niyet kime kısmet yani. O arabayı çarpmasaydım seni görmeyecektim emmi bak. Kime niyet kime kısmet. Hadi emmi. Tıp tıp tıp. Da kapat. Ha. Hop hop. Yavaş. Ulan çarpmadım ya la. İşte usta şoförlük budur. Arabanın sese bak la. Ne kadar eski bir araba. Ya buralar önceden hep tarlaydı biliyorsunuz mu? Kamyoncu dayı oy bizim üstüne mi? Pardon çarptık ama. Oo. Araba bildiğin vutu tu tu tu. Süper. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar. Pardon çok özür. Gel tutanak tutalım gel. Gel. Tutanak tutacağız ya. Gelsene. Neyse tutmayak, vazgeçtim gel. Yani hiç tutturacak halim yok. Ya sen tutanağını tutturacak halim yok. Hadi görüşürüz.
Vututututututu. Oha şu jipi alalım la dur. Bende jip hastalığı var. Bak arkadaki jipçi bunu görmedin say tamam mı? Polis falan şey yaparsa görmedim dersin. O adam çok namuslu. Sana ne oluyor lan? Adam çıldırdı harbi. Neyse tamam. Gidiyorum ben. Ha, görmedin tamam mı? Hiçbir şey yoksa öldün say. Pardon. Pardon. Arkaya bakıyordum pardon. Anlayışlı olun biraz. Dayı yolu kapatmışsın ama. Kim lan o terbiyesiz? Kim lan o terbiyesiz? Yolu niye kapatıyorsun lan sen? Ha, gerçi sen kapatmamışsın. Pardon özür dileriz. Bu kapatmış. Adamın yolunu niye kesiyorsun birader sen? Ha, adamın yolunu niye kesiyorsun? He? Adamın yolunu niye kesiyorsun sen? Gel buraya. Kaçma. Ha, adamın yolunu niye kesiyorsun? Ha, ben böyle terbiyesizlik görmedim. Bak Skype'tan bile ay yazıyorlar. Heh, bir sen vurmamıştın. Sen de vur tamam. Sen de vur tamam. Bana felek vurdu bir de sen vur. Şunu alayım da gideyim bari. Küçük araba. Park yerini kolay bulursun. Haydi. Dayı konuşma sus ya sus. Terbiyesizlik yapma ya. Anam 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 anam. Vutututu. Sıfır çiziyor mu la bu araba? Anam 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 anam. Hop. Ne yani sıfır çizdik diye polis mi takıldı ya? Ben böyle saçma bir şey görmedim. Ceza yaz git kardeşim diye takılıyor. Anam. Aha güzel yol bastır. Bu araba elektrikli mi be? Çok ufacık bir sesi var. Elektrikli motor gibi aynı. Ulan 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 Allah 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 Allah. Hoba. Harbi fişeyiz ha. Harbi fişeyiz. Allah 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 Allah. Dayımıştık kusura bakma. Kusura bakma. Anlaşırız bir ara ödeşiriz. Ödeşiriz kardeş. Allah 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 Allah. Ulan süper araç be. Aha. Aha. Aha işte o adam bu. Bekle kardeşim bekle. Bak birader. Aşağı iner misin? Bak bak bana bir bakar mısın? Bak. Bak bak bana bir bak. Gel buraya. Sen işin bitti. Sen kaçtın ya artık işin bitti. Bak. Bana baksaydın hiçbir şey olmayacaktı bak. Gel buraya. Sen olsun demek ha gel. Gel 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 gel. Dur dur dur. Bak rampa aşağı yavaş fren yap. Aman. Bak. Senden tek ricam bana bak. Bak bak. Ben konuşurken bir yüzüme bakar mısın? Evet teşekkür ederim. Lan. Lan fakeliyor adam beni ya.
Bak bu sefer bak yalnız. Bak vallahi çeker vururum ha. Bak vallahi çeker vururum. Sen benim bacıma niye yan baktın abicim? He? Sen benim bacıma niye yan baktın? Bak dur. Dur şurada bekle. Bekle beni. İn aşağı. Madem senin anladığın dilden konuşacağız. Sen niye kaçıyorsun ha? Bak bir de şey giymişsin. Eşortman giymişsin. Kafanı dağıtırım senin. Ağzını, burnunu. Neyse tamam hadi gidelim. Oo dedeciğim hoş geldin. Dedemin arabasını niye çaldın lan? Hödük. Benim dedemin arabasını çalmış geziyor. Terbiyesize bak ya. Dedemin arabası bu. Dedemin. Dede şuna bir modifiye mi çektirsek ya? Gerçi para da yok. Eyvallah bro. Kornaya bastı adam ya. Selamlaşma budur. Demek ki Almanya, Amerika'da da var böyle. Lan ben gerçekten çok özür dilerim. Bak. Bak ter. Oha lan karateci mi la? Ulan dönerci senin ne işin var burada bak. Bak dönerini yemem bir daha ben senin bak. Bak dükkanına gelmem bak adamın canını sıkma. Pastos nesin lan sen? Usta mısın? Aşçı. Bak benim kafamı bozma aşçı. Tamam ben gidiyorum hadi. Biraz da şunda takılak. Vututututu. Mermisi var mı acaba? Ha varmış lan. Dur. Dur kardeşim bir durur musun? Bak durmazsan daha kötü olur. Gel buraya gel. Ulan ne ballı adammış be, isabet etmedi. Bak sakin olun. Ben sadece mermi var mı diye baktım. Bak polis bey. Polis bey sakin olun. Ben sadece de Evet öldük. <laughs> Neyse arkadaşlar böyle saçma sapan oynuyordum. Video almak istedim. GTA 5 istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bir başlangıç olsun bakalım. Evet kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.